on beş yüz yirmi altı. on beş yüz yirmi altı birazdan devreye girecek.
Evet, Yağız abinin, evet.
O ne taşıyor ya öyle? Sığır mı taşıyor? Ne o ya?
Tabii koru zaten hemen şurası.
Domates.
Domates.
Ne? Beyler geldik beyler. Beyler. Sistem düştü.
Saçmalık.
Hazır mıyız? Bu vlog böyle başlıyor. Alışveriş yapmadık. Biz buraya sırf bunun için geldik.
Aşk.
Kendime bir kadın şoföre emanet ettim. Aşkım. Keyifli mi? Spor, spor yapıyor. Terden aldım.
Küçük yedi yaşında bir kız seninle aynı şekilde geziyor.
Harbi mi? Görelim onu da.
Başka da kimse yok etrafta. Kanka. Tam haklısın.
Bak. Makaramız aynı.
<laughs> Harbiden.
Ne yapalım?
Bir tane kamyon vardı. Kocaman bir şey taşıyordu.
Şurada.
Şurada evet. Görünüyor mu bilmiyorum. Zoom atmam lazım. Neyse. Şakalar yaptık. Bir ton çekmemiş. Yap şakanı.
O ne taşıyor ya öyle? Sığır mı taşıyor? Ne o ya? O tekerlek mi taşıyor ya? Ne o ya?
Hiç de komik değilmiş.
Evet ya. Ama ilk başta komikti yani, anladın mı? Hiç haberimiz yoktu çünkü. Sonra boru olduğunu anladık falan. Şimdi şakalar öyle.
En sevdiğin dövmem hangisi?
Bacağındaki.
Benim de en sevdiklerimden biri bu. Senin dövmen hangisi?
Bu.
Değil.
Bu.
Değil.
Bu.
Evet. Zaten beş tane dövmem var yani. Üçüncü.
Bu klasiği. Çekime giderken yapılan makyajlar. Son anda gidilen kuaförler.
<laughs>
Nasıl, nasıl hissediyorsun aşkım? Mesela panik oluyor mu içinde yoksa?
E tabii. Yetişemeyeceğim çünkü biliyorsun. Benim makyajım bir yirmi beş otuz dakika sürüyor en az.
Bu da bir yirmi dakika sürer.
Bu da max yirmi dakika sürüyor. Yol yani.
Ha, illa ucu ucuna bir şeyler kaçıyor yani.
Tabii tabii en sona işte yani blush'ı falan süremiyorum mesela.
Hmm.
Ama bugün bugün yapacağız. Bugün o gün. Ne diyorsun?
Hadi bakalım, bugün challenge.
Tabii.
Bugün challenge günü abi. Malzemelerimiz bunlar. Bakacağız, göreceğiz ne kadar hızlıyız. Sonucu sizlerle paylaşacağız.
Hadi bakalım.
Oraya çek. Geçiş görüntüsü. Bu da geçiş müziği.
Bunlar geçişler. Dın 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 dın. Yolu yarıladık. Neredeyiz?
Aşkım valla biraz aceleye getirmeye çalışıyorum.
Ya bitiyor ama.
Sanki yani bir şey kalmadı aslında.
Durumdayız.
Son artık, evet.
Son mu? Ne diyorsun ya? Daha yolumuz var.
Biraz aceleye, biraz aceleye getirdim.
Ne yapacaksın şimdi?
Dursun ya.
Eksikleri tamamlarsın.
Evet, ya çok da eksik de yok aslında. Ama şey hiç siyah kalem falan çekmedim.
İyi hadi bakalım.
Aceleyle kötü olmuş makyajım bayağı. Bayağıdır da turuncu makyaj yapmıyordum. Şöyle uzaktan daha iyi sanki. Nasıl çekim?
Şahane. Sizler için içerik üretmek gerçekten çok keyifli. Ben bunu söylemekten bıkmayacağım ama siz de izlemekten bıkmayın ne olur.
Ne çektim bakalım. Aşkım yalandan elim ayağım titredi bak. <laughs> Hareketin tuttu ya hemen.
Duramıyorum abi, yaygara yapmadan duramıyorum abi. Benim de içimde hep kanımdan akıyor yaygara kanı.
Dünyanın en güzel şeyi ya. Eve almak bir tane aşkım.
Dünyanın en güzel şeyi aslında disko topu değil. Üstünde kendini görebildiğin bir top. Sensin yani, sensin.
Ben miyim? <laughs> Aşkım.
Bak kendine bak biraz daha, bu toptan kendine bak. Kakılmış.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Uğraştık. Uğraştık, güzel bir şey yaptık.
Makarnayı ben yaptım. Beşamel soslu, kaşarlı falan. Tavuğu da şefim yaptı.
Şef, şef tep.
Bayağı iyi duruyor. Afiyet.
E haydi afiyet olsun o zaman.
Büyüdüğümüz semtlerdeyiz sanırım.
E- Evet.
Hemen yeni şeyini göster bakalım. Asla ihtiyacın olmayan. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. İşte
Burası Koşuyolu Parkı bilmeyenler için.
hmm, havuz.
Ee, burada at vardı. Atlar gitmiş sanırım.
Hayır, at en iler, en sonda at.
Hayır, burada da at var. Yok muydu?
Burada at mat yok. Burası hep havuzdu sadece.
Pardon, pardon. Burada, burası eskiden buranın koşu yolu olmasının sebebi ve buranın, burada da atların olmasının sebebi burası eskiden atların koştuğu bir yolmuş.
Aa!
<laughs> Evet.
Çok kolpa geldi.
Bilmiyor muydun? <laughs> Gerçekten öyle, gerçekten.
Kimden duydun bunu?
Öyle. Bu annemler buraya ilk taşındıklarında falan burada hiçbir şey yok. Kurt iniyormuş buraya.
Babaannem şu şeyden, şuradaki sitelerden e, bostanmış, patlıcanlar alıyorlarmış.
E tabi koru zaten hemen şurası.
Domates.
Domates.
Şeymiş orası, tarla, bostanmış. Altı hep suymuş o yüzden.
Evet, çok doğru.
Açalım gel.
Burası tahta, eskiden tahta park derdik. Bütün oyuncaklar tahtaydı.
Ay ne kadar çok koşul <laughs> geçmişiyle ilgili <laughs> info var elinde.
Ama burada, hep buradaydık be. Buralardaydık.
Ben hiç yani tahta oyuncak falan hatırlayamıyorum.
Normalde burada Turu diye bir yer var. Orada şey yemeye gelmiştik aslında, baklavalı e, cheesecake. Ama yine
Maalesef.
yer bulamayınca. Geçen gün bir alışveriş yaptım. Artık dolabımda hiç sürekli aynı şeyleri giymekten üzülerek gittim, bütün paramı verdim. Zara'dan şu bluzu aldım. Çok güzel. Annemin hep böyle iki binlerden kalan böyle bluzları var. Ve ben her seferinde keşke atmasaydı diye üzülüyorum. Bazen atmış, bir iki tanesi duruyordu. Ee, o yüzden full böyle şeyler alacağım artık kendime. Şu ayakkabılar. Benim bile giyebileceğim tek topuklu olabilir. Yani topuklu terlik aslında ama gerçekten şeyde yürüyormuş hissi gibi. E, yastık üstünde yürüyormuşsun gibi hissettiriyor. Çok rahat. Kilometrelerce yürürsün gibi yani. Şu dünyanın en tatlı renkli üstü. Şuralarım etli, oralarımı kapıyor. Onu da o yüzden seviyorum. Bu düşük bel kargo pantolon. İnanılmaz rahat ve alt göbeği kapıyor. Üstü şey yüksek belle o kadar alışmışım ki farklı geldi ama daha güzel göründüğünü fark ettim. Bundan sonra vlog alıp bunu da Zara'da hala yüz liraya bir şeyler satıldığını gördüğüm için aldım. Keten gömlek yaz. Her şeyin üstüne giyeceğim. Yine ve yine. Bu yaz biraz böyle hippie gibi takılmak istediğim için böyle şalvarla şöyle bir şey aldım. Uçlarına bak. Bir de böyle bir şalvar, şalvar aldım. Şöyle. Bu da önündeki şu kuşaklarını böyle şöyle şu şekil arkadan bağlıyorsun. Bu kadar. Favorim terlikler ama galiba. Bir de o bluz annemin falan anlattım ya bir şeyler. Oy. Nasıldı gecen? Yağız, mükemmel yumurtanı göster hemen. Ay şimdi bu mükemmel tarafı bu değil ama. Mükemmel değilmiş.
Aa, harbi çok kötü tarafı geldi ya. Bazı bazı mükemmellerin altında da böyle kusurlar vardır.
Ya hiç.
Melike gördüğü anda dedi ki ben koşa koşa gidiyorum, vlog kamerasını almam lazım, bunu çekmem lazım. Ben bile fark etmemiştim böyle bir kusuru olduğunu. Dişlenmiş.
Evet, sen mi dişledin? Kim dişleyecek? <laughs>
Tavuk tavuk dişledi aşkım yaparken.
Reis.
Değil, sen giderken böyle oldu bak.
<laughs>
Kim ya bu?
Fibi bifi oldum.
Fibi büfe mi aldın?
Evet bak. Annemin bu eski iki binlerden kalma.
Hı hı.
Bunu kestim.
Kestin.
Evet, kısalttım.
Allah Allah.
Tabii. Gözlük de annemin iki binlerden.
iki binlerden.
Evet.
Müthişmiş.
Ha, yüzüklerimi mi çekiyorsun?
Hı hı.
Barış Manço ekolü. Ne yedim bakalım?
Pilav,
Pilav.
tavuk, patates, turşu ve domates.
Süpermiş aşkım.
Şey gibi hissediyorum. Neydi o kızın adı? Link, Link Chan kızın adı neydi?
Tam oyuz ya. Evet, Mehmet'le şu an <laughs> pikniğe geldik.
Pilav, turşu. Bu kadar bebeğim.
Çok tatlı bir çift bu arada. Ben bayılıyorum onlara.
<laughs> Ben de.
Aleleleha, aleleleha. Aziz bilir misin Aziz?
Bildim.
Aşkım düşme.
Ve biz bugün ne yaptık abi? Biz bugün ne yaptık?
Now I just believe I'm
Biz bugün gittik abi. on bin adım attık. Hali hazırda bir on binimiz var. Görüşürüz kanka. Hali hazırda bir on bin adımımız var. Sonra ben yemek yedim. Bir alışveriş yaptık kısa. Dur dur bekle.
Tipler.
Keşke kaskım olsaydı ya. Kaskım yanımda olsaydı tam tam takır ol.
Ben gidiyorum.
Bela.
Arkadaşlar.
Yan kesici.
Bu arada Melike'nin evine geldik. Kerem de bizimle.
Evet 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 birazdan.
Biraz sohbet muhabbet yaptık. Diyet baklava makarasını ben size anlatacağım.
Keşke gösterebilseydik ya. Bir sonraki videoda diyet baklavayı lütfen gösterelim.
Evet.
Diyet olduğu söylenen bir baklava.
Birazdan buna bineceğiz. Kanka ne yapıyorsun ya? Wasp! Yolcu ediliyoruz. Aşkım ne yapıyorsun?
Şş, düşme ha manyak. Arkadaşlar on beş on beş yüz yirmi altıyı açar mısınız?
Aa. on beş yüz yirmi altı.
on beş, evet Yağız abinin, evet.
on beş yüz yirmi altı birazdan devreye girecek.
üç iki iki buçuk
<laughs> Bir.
bir bir yirmi beş
Tamam açtık. Gelecek şimdi, sistemden düşecek.
laglı.
<laughs> Sistemden düştü, hadi gidelim. Makarayı kes.
Egzozu açıyorum.
Merkez, tekrar ediyorum.
Açıyorum egzozu.
on beş yüz yirmi açar mısın? on beş yüz yirmi.
Merkez on beş yüz yirmi.
on beş yüz yirmideyiz. üç, iki, bir.
Hadi.
Açıldı. Sistemden düşecek.
Düşüyor. Gelmek üzere.
Sistem düştü.
Saçmalık.
Kardeşim görüntü alıyorum ya.
Ya ne diyorsun ya?
Vallahi vlog için görüntü alıyorum oğlum. Ben bu takipçileri çok seviyorum.
Oo tayfaya bak.
Ne diyorsun beyler, geldik.
Tayfaya bak tayfaya.
Beyler geldik beyler.
Geldik beyler.
Hmm. Hani gerçekten kaskı çıkarana kadar üşüdüğümden haberdar değildim. Ama üşüdüm abi. <laughs> Üşüdüm abi, soğuk. Hava soğuk. Abi oturuyorduk, tamam mı? <laughs> Sana sana olanı anlatıyorum. Ben Fenerbahçeliyim. Demir de burada. Keke. Beşiktaşlı. Bizim ama aramızda böyle bir şey yok, muhabbet yok. Biz de <laughs> gördük bu neymiş diye. Ee, Fenerbahçe versus Beşiktaş rap savaşı. <laughs> Rap savaşları diye bir içerik. Başa alır mısın kanka? Bak şimdi bak.
Olmaz mı? Olmaz mı?
Şok olursun ya.
Fenerbahçe beş yıldız mı?
Şok. Başla. Nasıl biz bin kişi olduk kanka bir anda? Ya.
Of.
Aynı adam söylüyor.
Biraz önce Fener'e geçiriyordu kanka. Şimdi kanka, pardon Beşiktaş'a geçiriyordu. Şimdi Fener'e kanka.
V S'lerden haberdar.
Eserlerden haberdar olmak için Galatasaray dört yıldız.
Ne? Ne oluyor abi?
Bonus kanka.
Hadi bak. <laughs> Bu da şey değil mi? İçinden gelmiş yazmış kanka.
bin dokuz yüz beş. Gerçekten yüzde yıldız.
Biz gerçekten karar veremedik. Fener mi kazandı, Beşiktaş mı kazandı? Yorumlara yazın. Siz seçin abi. Siz seçin. Evet dostlar, hepinize yepyeni bir günden merhaba. Ben bugün aslında hasta olurum diye düşünüyordum. Dünkü motor muhabbetinden sonra ama yani hiç kötü hissetmiyorum. Hatta çok daha enerjik uyandım bugün. Erken kalktım. Şimdi Melike'ye gidiyorum. Yürüyorum. Şimdi Melike'nin yanına gidiyorum. Kahvaltı edeceğiz. Sonra yola çıkacağız. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. <laughs>
Ah.
Vah, hoş geldin.
Çok özledim. Bir gece ayrı kaldık.
Ne?
Çok özledim.
Ne dedim bir daha söyle.
En iyi kaşarlı menemeni ben yaparım.
Kaşarlı menemen.
Hmm.
Göreceğiz.
Hmm.
Göreceğiz.
Hmm.
Ben hastasıyım bu arada.
En iyi kaşarlı sosisli menemeni ben yaparım.
Hasta olabilirim bir kez daha. Allah Allah, <laughs> ne oluyor?
<laughs>
Nasıl yani?
Ne diyorsun?
Nasıl yani? Bu mu hocam?
Harika ya.
Dünyanın en iyi yumurtası.
O yumurtamız. Bu portakallı salata İrem yaptı.
Nefis nefis.
Patatesi de İrem yaptı.
Meyve salatamı tanıtmayacak mısın?
Nefis.
Meyve salatasını Mina yaptı, kesti.
Bir şey diyeceğim yine şahane duruyor bu arada.
Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey.
Gerçekten şahane duruyor.
Dünyanın en iyi yumurtası mıymış peki? Bir tereyağı da yaptım var ya onu. Bir kalıp tereyağı falan koydum. Hayır hayır gitme gitme tamam. <laughs>
Hocam yemek sonrası nereye geldik?
Medita
Meditasyon bahçesi.
meditasyon yapacağız.
Hadi bakalım.
Bak.
Hadi Tuzla Belediyesi mi?
Evet.
E, Tuzla'da mıydık ya biz ama?
Anneme.
<laughs> Hocam meditasyonumuzdan bahsedelim. Bugün ne meditasyonu yapacağız? Küfür meditasyonu mu?
Hayır.
Hiç yaptınız mı?
Yapmadım.
Yapanlara ne diyorsunuz?
Kime ne iyi geliyorsa.
Ya, müthiş bir insansınız. Tütsülerimizi yakıyoruz. Bu arada bunu ben Melike'ye ben aldım. Hediye olarak. Onu meditasyona sevk eden benim aslında. Tuzla Belediyesi ile beraber çalışıyoruz. <laughs> Burada.
Bak bize anda kalma meditasyonu iyi gelebilir. Ne diyorsun?
Anda kalma meditasyonu.
Dikkat dağınıklığımız var ya.
Başka neler var? Yani biz ne yapacağız bugün?
Gel şey yap. Ayrılık sonrası iyileşme meditasyonu var.
Aşkım hayır, böyle şeyleri düşünme bile. Böyle şeyleri düşünme bile. Devam edelim. Bolluk para mara yok mu? Karışık yükleyemiyor muyuz?
Para meditasyonu ben sevmiyorum ya. Manifest yapabiliriz istersen.
Tamam. Alma verme medit- meditasyonuna ben okeyim. Başta öyle bir muhabbet olmuştu.
Tamam, onu yapalım. Aynen. Denge.
Nasıl etkileri olacağını biliyor muyuz?
Bir anda hayatımız değişmeyecek tabii ki yani ama.
Nasıl ya? Ben alma vermeye okeyim. Alma verme yapalım. Alalım verelim abi. Bakalım ne olacak.
Bu denge.
Abi öyle konuşuyor mu?
Hı hı.
Konuştur bakayım azıcık.
Alma ve verme dengesinin pek çok boyutu vardır.
Hayır, daha geçme hadi.
<laughs> Tamam, boş yaptım. Devam ediyoruz. Meditasyon yapacağız. Evet, meditasyon sonrası galiba karnımız acıktı.
E tabi.
Nedir hocam? Şş, bu mutfağın sırrı.
Ellerim dondu.
Bir şefin dikkat etmesi gereken en önemli şey nedir Melikeciğim desem sana? Bana vereceğin cevap nedir? Sevgili Melike.
Ben bilmiyorum. Elim çok üşüdü Yağız. Gözlerim yaşardı. Elim üşüdü. Elim yandı burada.
Lanet biberler yine mi yaktı elini? Abi inanmıyorum ya. Şunlara bak ya. Nükleer şey gibiler, atık gibiler. El yakıyorlar ya.
Acısı çok güzel ama.
Yerken bilemem.
Bu iş böyle olmaz. Bu çok soğuk, çok üşüdüm.
Bugün o zaman <clears throat> sadece yemek yaparak geçti değil mi?
Bugün mü? Bugün biz işte tam dışarı çıkacaktık. Aşk.
Dışarı çıkacaktık. Abi saatlerdir dışarı çıkmayı düşünüyoruz bu arada. Ama çıkmıyoruz. Çünkü Melike'nin bir tane video çekmesi gerekiyordu. Onu halletti. Biraz böyle yayıldık. İşte meditasyon falan filan derken ben böyle arada bir yemek almaya çıktım.
Yemek kahvaltı sonrası şey olmadı.
Ondan sonra bir baktım hava soğuk. İyice zaten içim geçti. Sonra da saldık.